Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar, selamlar diyelim. Dediğimiz gibi Eskişehir'in havası e, <laughs> değişiktir. Pazartesi günü günlük güneşlikti. Bugün de kar yağıyor. Kovanlarımız bu halde. E, bayağı bir kar yağışı var. Geceden beri kar yağıyor Eskişehir'de. Yani dediğim gibi soğuklar gelecek dedik. Poşetle e, verdik. Ama poşetlerle verelim. Sıkıntı olmasın diye. Aralarımız ölmesin dedik çubuklar düşerek. Rahat rahat çeksinler diye. Şimdi de bugün sağlam bir kar yağışı var. Gene de Rabbim gene yağış verdi Allah'a şükür. Ama tabii bu kar yağışı fazla bir şey yok. Yani bazen diyoruz hava güneşli de olsa hava çok serin oluyor. Soğuk oluyor. Ee, ne diyelim? Allah bereketini arttırsın diyelim. Sonuçta aralarımız böyle duruyor. İşte böyle Eskişehir'in havası böyle arkadaşlar. Kar yağışı var. Yapacak bir şey yok. Şimdi herkese bereketli seneler diyorum. Hoşça kalın.